Hanımlar beyler, ikinci bölümle devam ediyoruz. Cebeli Tarık'tayız. Bu defa Gecko'yu kontrol edeceğiz. Sniper'ımızı. Atlayışı iki dakika.
Here we are, Dagger one three. In three mics, you'll enter Gibraltar airspace.
Evet, artık geldik Dagger bir üç.
This place has been fought over for centuries.
üç kilometreye iniş yapacağız.
Now Pax Armada have opened that wound after NATO's kept it safe for decades.
NATO on yıllarca burayı güvenli, güvende tuttuktan sonra artık Pax Armata buraya
And there's no way we're letting them have it without a fight.
Dagger, this is Pax's ballsiest play yet.
büyük bir yara açtı.
If they succeed, they will have secured the most strategic rock in the history of warfare.
Eğer bu, bu cesur bir hamle yaptılar.
British Squad Lancer are already on deck and in position.
Burayı kontrol altına alırlarsa
Hey, Devil Dogs!
en, en büyük zararı vermiş olacaklar.
Want to help our friends take back this rock?
Yani Cebeli Tarık neden önemli arkadaşlar? Çünkü Cebeli Tarık bildiğin Akdeniz'e, Atlas Okyanusu'ndan Akdeniz'e geçiş yeri. Atlantik'ten. Dolayısıyla da en önemli, en kritik toprak
Mills, you hearing me?
Got you five by five.
parçası hakikaten.
Send it.
On final approach, looking good.
Copy that.
Hadi bakalım.
Phase one's complete. Artillery's pummeled the rock, weakening Pax's defense system.
Bölümlerin girişleri muhteşem.
We've cleared the way for phase two. First objective is to rendezvous with Lancer, push through and provide sniper coverage so they can neutralize the radar asset.
Bana güvenin. Planımız Lancer'la buluşmak, oradan ittirmek, onlara yolu açmak, sonra da burayı temizlemek.
From there, it's a short hop to Pax's anti-air defense, our second objective.
Plan belli. Buralarına çok takılmıyoruz. Çünkü Battlefield şu konuşmalardan ziyade çok askeri konuşmalar bunlar.
Once down, command can launch phase three. Bravo element will land on the rock with you and move on their objective.
Mi- military şeyleri. Bize o aksiyon lazım.
Happy landings, Dagger.
Biz oraya odaklanıyoruz.
Mills out.
Never a dull moment on this fucking team.
Hadi hadi. Bu, bu ekipte sıkıcı bir an
Ready for this?
Always faithful, always forward.
bile yok anasını satayım. Hadi.
All right, Gecko. Let's introduce Dagger to the rock.
Hadi bakalım şu kayaya Dagger kimmiş gösterelim. Hançer ya. Müziği biraz kıstım. Ama yani <laughs> şu hali bile. Bunların hepsini ayrı shorts falan yapmam lazım. Reels shorts yapmam lazım benim. Bir iki gün oynayalım da sonra başlarım. Şuna bak ya.
Oy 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 oy.
<gasps> Fuck that!
Harbi fuck that.
M E one, radio check. You with us, Lancer?
Reading you loud and clear, Dagger. We're waiting for you at the link-up point.
Hadi bakalım.
Copy that. We good?
On your six.
Bağlantı noktasında bekliyoruz sizi. İyi misin? Tamam mısın? Evet evet arkandayım.
Dagger, we're pinned down! There's a package checkpoint. Need you to take out the M G nest ASAP.
Copy. We're on our way, McIntyre.
Bu arada ufak bir bilgi, bu videodan sonra büyük ihtimalle yayına geçeceğim. Ee, üçüncü, dördüncü, beşinci bölümler yarın gelecek. Tabi devamı da gece de gelebilir bu arada. Beklemede kalın eğer ilginizi çektiyse.
M G gunner guard tower.
Ama oyunu single player'ın son anda
Set up to the red.
On it.
açtıkları için yayından önce en fazla iki bölüm yapabiliyorum. Ha diyeceksin sen daha evvel nasıl oynadın? Onu E A oynattı bana.
Taking fire! Need support!
Wrong target. Readjust M G gunner.
Pardon, önce bunları vuracaktım.
Lancer, M G is down.
Roger.
Ben herkesi vururum reis buradan.
Lancer, push up!
Yeter ki böyle dursunlar. Multiplayer'da vuramıyorum, burada vurayım.
Area clear.
Keşke multiplayer'da da böyle sniper kullanabilsem.
Let's move.
Ama asla olmayacak o. Yine de deneriz. Bu arada kamera, not şeyler, her şey gözüküyor. Çok iyi. Ka- Tam da bir tırnak üstüne koydum böyle. Olabildiğince size görüş alanını verebilmek için. Hikaye ilginizi çektiyse bu arada sabredin. Bitirin, multiplayer'a gelin, orada bir kapışalım. Sonra sürekli. Yarın tekrar hikaye bölümleri, akşam yine multiplayer. Her türlü şenliklerle kutlayacağız. Hadi gidelim reis. Geldik, ne istiyorsunuz?
Good to have you in the fight, Dagger.
Eyvallah eyvallah.
Radar station's up the hillside.
Geldik, kurtarırız.
We'll approach through the cave system. Main road's too exposed.
Hı hı.
Roger. Let's hustle then.
Let's hustle. Hadi acele edelim.
Not even a week and Pax are already heavily entrenched. The shit Pax have stirred up.
Bir hafta bile olmadan iyice yerleşmişler buraya.
Shipping lanes, trade routes. Takes a lot of nerve to make a play like this.
Tic- ticaret noktaları, indirme alanları.
Sparking old feuds for a reason. Fracturing long-standing alliances. Whoever's putting the bill wants to shake up the world and throw it on its axis.
Şu patlar mı ya? Neyse. Geç. Azmış. İçindeki benzin azmış. Evet, ne yapıyoruz? Reis.
Radar station ahead.
Işık.
Alternating bounding at the gate. Get into position. Don't hang around.
Ha tamam. Burada ayrılıyoruz. Onlar dümdüz yardıracak.
We won't wait for you.
Copy.
Biz alternatif rotayı kullanacağız.
Overwatch position ahead.
Copy.
Roger, what are you seeing?
Kimi vurayım?
Infantry at the gatehouse, thirty meters. More on the Road further back. Stand by. Gecko, show me why you're on the team. Send it.
Vay.
Rounds downrange.
Neden ekipte olduğunu göster. Peki göstereyim. Başkan.
Engaging. Lance, push forward.
Roger that. Engaging.
Bas bas. Tamam.
Area secured.
Area secure tabi.
Advancing on the radar station now.
Yeter ki sabit dursunlar.
Dagger, take position in the tower.
Area'yı secure'larız yani, dert değil.
Tracking. We got your back. Second position. On me.
Copy that.
Second position. On me.
Mills, copy?
Tamam, sendeyiz başkan.
Loud and clear, Dagger one three. Sit rep.
We're on the X. Moving to an overwatch position.
Gün batıyor. Nasıl karanlık oldu lan bir anda gölgeler.
You'll know when we start slinging rounds downrange.
Good work, Dagger one three. Report back once the station's down. Mills out.
Onward and upward.
Contact!
İleri ve yukarı.
Dagger, we need you!
Tamam tamam. İhtiyacı var bize.
Hustle, Gecko, up the tower.
Tamam başkan, ben acele ediyorum.
Multiple tangos ahead, over.
Kıçındayım.
Focus on the high prio targets in the direct.
Ananı.
Copy.
High priority target'lar.
Setting position. Over.
Copy that. We're pushing up now.
Al sana high priority target.
Give us some cover.
Weapons free. Gecko, shooter at the main structure. Don't let him get a beat on.
Uf, karbon yaparım sandım.
Infantry, covered by the forklift. Smoke them. Target, mid layer of the building.
Başkan dinlemedim senin dediğini, halledeceğim.
Take them out.
Görmüyorum kimi diyorsun. Şurayı uçur. Aha gördüm.
Clean. Shooter down.
Vehicle incoming.
Shooter down.
Lancer, find cover. Gecko, gun. Move that threat.
Tamam. Wow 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 wow. Okey, okey. Yürüyün lan, kolluyoruz size. Oo, başkan vuruyor ya.
We got an R P G. Main structure.
Tüh, şunu da ben vaktinde vursaymışım. R P G'nin izini gördüm.
R P G still firing, Gecko.
Ulan nefes tutamadım. Çık lan bir daha. Ha.
Hit that R P G.
Tamam vurdum vurdum.
We got a helo inbound, Lancer. Get the cover.
Helikopter. Oha.
Reloading. Keep pushing.
Temiz. Temiz başkan. Ula bitmediniz mi siz?
Light up those reinforcements. We've almost cleared them out.
Balık drop yok lan. Ölmedi. Vurdum ama ölmedi. Göster kendine. Hadi girin lan. Geliyorlar soldan. Gördüm.
Keep going. Don't let up.
Hakikaten balık drop yok ya yüz metrede. Demek ki yüz metredelermiş. Tamam, çok rahat. Çok rahat, çok profesyonel.
Dagger one three, we're at the structure now.
Geliyor bir tane daha.
Setting charges.
Got him to the target.
Sit rep, Lancer.
We're clear. Seeking cover.
İniyoruz değil mi başkan? İniyor muyuz? Girmediler mi daha?
Stand by.
Firing now.
Five, four, three, two, one. Firing now!
Oh! Oh yarasın.
Target destroyed.
Because why not?
Thanks for the assist, Dagger.
Tünellere. Yardım için rica ederiz.
En route to secondary objective.
Likewise, Lancer.
Bitti mi? Bitmez.
Heading to the tunnels now.
Tünellere iniyoruz.
Good luck. Dagger out. Let's roll.
Moving.
Moving. Ha pardon ya.
Incoming artillery!
Get clear!
Wow, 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 wow. Daha da mı geliyor lan? Abi içeri hızlı girelim mi? Ne dersin?
Move now! Through the tunnel!
Dagger, do you copy? Repeat, Dagger one three, do you copy?
Lancer, this is Dagger one three.
Tamam tamam.
Reading you.
Duyuyoruz, iyiyiz, yaşıyoruz.
Wait for the kill.
Lancer, you're coming in broken. Down!
Down!
Sürekli teyit ediyor. Aşağı aşağı. Aynen başkan.
Yeah. Go white light. Lancer, you read me? What's your status?
Durumunuz nedir Lancer? Lancer'da mızrak.
Damn it!
We're a military powerhouse and the radios are still pieces of junk.
Bizde dagger'ız, hançer.
Well, at least these tunnels will give us cover to move on the triple A's.
Bataryalardan koruma sağlar en azından bu tüneller bize.
The light ahead. Caution.
Dikkatli ol.
Clear.
Cebeli Tarık İngiltere'ye şeyi de himayesine İngiltere'ye bağlı ya.
Looks like we're on the right track.
Remember this from the briefing.
Ya özellikle işte anladınız.
Underground World War Two museum. Pretty cool, huh?
Dünya Savaşı'ndan kalma, İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma yeraltı müzesi.
Oh man, these guys were tough.
Baksana.
No P M Cs back in their day. You know any mercs?
Been on joint ops with them, and a few I served with signed up, but PAX.
Dwight Eisenhower.
Nah, nobody I know would stoop that low.
Bunu bir de kendim ayrı oynayıp şeyleri toplamam lazım.
Oh, given all the other shit, it'd take a certain type.
Collectible'ları.
Yeah, that's why the payday's so good. You take that bag, you live with some heinous shit.
Like the Marines before. We get to make some good of all this. Got some equipment here.
PAX must be using the tunnels. Take it. Could be useful.
Shotgun neyse ya. E, İkinci Dünya Savaşı zamanı böyle. Bir, birde de böyleydi. Tabi böyle bu kadar.
Careful.
Bir daha zayıf kalıyordu.
Weapons ready.
Teknoloji olarak, doğal olarak.
Contact!
Nerede lan contact? Ben görmüyorum.
Push up! We gotta keep moving.
Görmeden vurdum ha. Kar Ananın bombası. Karanlık ya, görmüyorum ki bok. Ateşin geldiği yere sıkıyorum direkt. Onun.
Target down.
Boom. Boom bitches.
Launching frag!
Sıçarım ya, bombayı attım. Shotgun.
I'm moving.
Launching frag!
Enemy eliminated.
Gitme fragledim. Gitme başkan, fragledim.
Reloading. Keep me covered. Area clear.
Which way?
Exit's down. Help me with the elevator.
Asansörde yardımcı olalım tabi de. Allah!
Dropping chem light.
Okey. İni label.
Yeah, looks good. Hook up.
Long Dark'ta daha derinler, daha beterlerine inmiştik.
Descending.
Kızım eline dikkat et. Sürtünür şey olur. Çelik halat o. Ay yapma, parmakları soyuldu. Parmakları soyuldu. Eldiveni yoktu. Bu çok saçma olmuş. Eldiveni yoktu. Ne oluyor lan?
Mills, copy.
Good to hear you're in one piece, Dagger.
O ses ne be?
We're through the tunnel system. Moving on the objective now.
Understood. Report back when Pax's anti-air is down. Mills out.
Lancer, this is Dagger one three. How copy?
Reading you loud and clear. You've been sightseeing?
Encountered some tourists, but we're still on track.
Glad to hear it. We've reached our target area.
Geldim. Geldim başkan.
Holding position.
Copy. We'll signal shortly.
I'll put the kettle on.
Bataryaya yaklaşacağız.
Out.
We reached the batarya. Okey.
This is it. Scout the area. Engage the enemy at will. C RAM's key to Pax's strategy. Neutralize the target.
Understood.
Drone'um yok mu ya? Aha.
Copy. Let's do this. Moving in now.
Roger that.
Engaging now.
I'll cover you.
Geçiyorum buradan, sıkmaya başlıyorum başka.
High ground. Hit him from here.
Tamam, high ground. Eee patlayın lan.
Shotgun is down.
Onun avradının neler oluyor? Koru beni, hani koruyacaktın. Korusana, ağzıma sıçıyorlar burada.
Weapons free.
Al bak, stres yaptım, al. Çok da karanlıklar, anlamıyorum ha.
Provide cover fire. Reloading.
Push forward.
Ateş ateş gelmeden anlamıyorum yerlerine. Bitti mi lan? Bitmemiş. Bitmemiş. Allah'tan zorluk normal. Tek yardım ondan. Roketten. Lan kim atıyor? Sıçacağım ağzına.
R P G down.
Gördüm seni Pikachu.
Grab that launcher. Force him into the open.
Hangi launcher lan? Launcher mı vardı?
We need a push on that gun.
Tamam. Silah. Reload yaparken kardeşim. Ben yardımcı olayım reload'una. Hala sıcağız yani multiplayer'ından oyunun. Tamam. Biraz vakit geçti ama ben yardımcı olurum size ısınmanızda. Onu.
Launching grenade!
Bence hiç fena değil.
Spare sniper rifle here.
Yok gerek yok, benimki iyi. Ekstra kullan diyorsan alayım ama.
Could use this.
Al tamam, bunu kullanırım.
Gun. Gecko, blow it!
This could be useful! Set, ready for impact.
Kaç tane? üç tane yeter mi? üç tane olsun, garanti olsun, bizim olsun. Hazır. Başkanım üç, iki, bir.
Proud of yourself?
Sometimes.
Dagger, be advised. We spotted Pax reinforcements moving on your position.
Nereye?
Enemy smoke!
Ba- başkanım bir fikrim var.
Copy. Gecko, more company is on its way. We dig in here. Get on that M G. Move. Shotgun! sixty meters! Top side!
Zaten M G'ye geç dedi direkt.
Engineer K I A!
Bence rahat.
Lancer, status update, over.
Held up by Pax. One click from the target area.
We ain't done yet.
No, sir.
Let's move.
No sir, daha bitmedi işimiz.
On me.
What's your sit rep? With those air defenses still active, the full assault can't happen.
We're about to link up with Lancer and push on. Two more left.
We've got Allied forces on the horizon waiting for your signal.
Hadi bakalım.
The skies will be clear, Mills. You can count on that.
Make contact once they are. NATO's counting on
Tamam, varınca biz kontağa geçeceğiz, şey yapacağız.
No pressure, then.
That's why we...
Dagger one three, we're taking heavy fire.
Aynen, çok yaşa NATO kardeşim.
What's your status?
Lancer, we're coming from the slope to your south. Check your fire.
Copy that. Good to see you, cowboy.
Target that building. Clear 'em out.
Ulan bu işte iyi bir sniper değilmiş de şurayı patlatırım ama.
G spot.
Hobi olarak patlatırım, neden olmasın. E ne oldu, bitti mi lan herkes?
Got an R P G here.
O R P G.
Open it up.
Could use this.
Surprise motherfucker. Yıkarım o evi başınıza. Tamam artık yeter, biraz da yakın.
Shotgun is down!
Shotgun da düştü.
Area clear.
Ay.
Thanks again.
No problem. We got two more emplacements still firing, though. Ready?
We are. Once more onto the breach.
Hallederiz. Hepsini hallederiz.
Lancer, advance.
Güzel açmışım içeriği bence. Whee. Annenin bataryasını güvenlik altına alacağız.
Contact! Lancer, engage!
Roger! Engaging.
Oh, fuck! Friendly down! We need suppressive fire!
Light 'em up! Black is down, Lancer. You're clear to proceed.
Pushing on to the last triple A.
Helo inbound. Gecko, use that R P G. Take it out.
Solid hit.
Why not?
Helo down.
Because why not?
R P G right here.
Şurada eleman vardı.
Reloading!
Oh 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 oh.
Engage!
Başkanım sen savaşsana biraz. Gidiyorum ben.
Need to reload!
Oha, çoklar. Çoklar annem.
Launching frag! Launching frag!
Set. We gotta push through to that last.
Bombaların işe yaradığını düşünüyorum.
Sniper down!
Right on target.
Ah fuck. Koru beni de şunu indireyim. Koru beni.
Need to reload.
Target above neutralized!
Cover me. We've almost finished this.
Dal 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 dal. Hücum. Hücum Allah hücum.
We've got you, Dagger one three. Let's get you clear of the Triple A.
Lan bombam bitmiş. Sıçayım. Nerede R P G? Delirdim, koşuyorum artık.
Shotgunner down!
Onun da mermisi bitmiş ya. Bomba. Son mermilerimle. Annen bomba.
I'm out!
Allah, yandan yedik. Artık onu da indireydiniz ama yeter ya. İlerliyorum ilerliyorum. Herkesi öldürürüm. Kaldır beni.
Need a medic!
Kaldır beni işte, oyunun mekaniği değil mi? Kaldırın beni. Bir medik gelsin beni kaldırsın. Son adamı öldürdün. Bravo.
You're a lifesaver!
We've cleared the A O of Pax. Now we can take down our last target.
Last target ne lan, bu mu? Ah, destroy. Mermim yok. Roketim var mı? Roket atarım. Var. Yaparım bunu.
Fucking teamwork.
Just like Operation N B C in twenty twenty.
Evet, artık filoya sinyali vere gönderebiliyoruz.
Air's clear. Let's give them the signal.
Oh be, dünya varmış ya.
Gecko, pop smoke!
Hadi at. Yolla smoke'ları, yolla. Tamam, biz anti hava bataryalarını hallettik. Gelin.
Oh, that was too fucking close.
I don't know what's more impressive. View or firepower.
Manzara daha etkileyici. Evet.
Good work, Marine. Airspace is clear. You just got us a foothold in this fight.
Evet, havaalanı temiz. Artık bize hani sağlam bir ayağımızı koyacak yer sağladınız.
Lopez and Murphy are on the U S S Macon off the coast of Gibraltar.
Eyvallah.
Hemlock, our specialized skills officer, will be contacting them now.
Hemlock, Murphy ve Lopez bizi bekliyormuş. Buluşuruz. Buluşuruz. Var mı? Ara sahnemiz geliyor mu? Yoksa üçüncü bölüm için hemen hazırlıklara başlayalım mı? Bir şeyler var. Evet. Operation Gladius Cebeli Tarık. Bu defa bambaşka. Nerede bekliyor dedi? Sahilde bekliyor dedi. Ne, bu ne demek? Çıkarma vakti demek. Evet bebeğim. Üçüncü bölümde kavuşalım. O çıkarmayı yapalım. Hadi süratle.